Aa harbi abi koltuğum var, ne zaman geldi? Normalde dört beş gün önce gelmişti. Ama bir tane iki tane vidası eksikti. Yani unutmuşlardır, insanlık hali zaten de. Vidası eksik olduğu için altını takamıyordum. Yani bu üstü monte etmiştim, altını takamıyordum. Şu an altını da taktım, on numarayız. Şu an keyifler yerinde, gıcır.
İlerlediğin o yol senin sonun olacak.
Yatırsana abi koltuğu. Oğlum düşerim ya. Onu benim bir test etmem lazım önce. Ne bu? Vision mı var burada? Oynarız bu arada. Warwick falan dinlemeyiz ha. Oynarız şu an. C T R altı basar mısın? Fetişim vardı. Al abi. Bir tane hit atsa bana şu minyonlar ölmeyecekti de anti. Şunu öldürün lan. Aa, lan vursan oğlum şuna bir tane. Adam Q atacak şimdi. Adi minyon. Çok büyük ayıp. Adam burayı clearliyor sanırım şu an. yüzde doksan ihtimalle. Yok. Nerede o zaman? Tapta da değil. Heh. Okey. Bu bayağı tilt edici bir şey bu arada. Q'lar kaçtı biliyorum ama ben burada bir reset koyayım, ölmeyelim. E'mi dört yük tuttum bilerek, o yüzden kesebildik. Yoksa tırttı zaten. İğrenç oynadım. Şu an bu arada base'imiz de çok iyi ha. Yani Cannon Wave'de attım base'i. Buraya gelme ihtimali yok. Ciddili yok bu arada hani. Alamayacak hiçbir şey. Gece kafamı koyduğum yastığı mı kıskanıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu arada ikinizi de keserim. Minyonlar vurmasa.
Ah be oğlum ya. Warwick de koşuyormuş zaten de neyse flash'e gitti diyelim. Videoyu çok kısa süreliğine bölüyorum dostlarım. Hesap nokta com nokta tr ile R P'lerinizi hızlı ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Ayrıca üst panelde de gördüğünüz gibi diğer kategorilerde de diğer oyunların app'inleri mevcut. Oralardan da alışveriş yapabilirsiniz. Ekstradan da çekilişler bölümüne girip istediğiniz yayıncının ya da istediğiniz oyunun çekilişlerine katılıp çekilişleri de kazanmaya hak kazanabilirsiniz. Videoya dönüyoruz. İyi seyirler dilerim. Alo E dört yük ne? Yasuo'nun E'si dört kere E attığında dördüncü E'de full yüke ulaşıyor. beşinci attığın E'de ekstra hasar atıyorsun. Yani katlanarak artan bir damage'ı var. Bak en altta yazıyor. Stacking up to four times. Gibi. At stun'ı, keselim onu. Harikasın. Ben Graves yerinde olsam oyunu kapatırdım bu arada. Neden oynuyor ki şu an? E'nin burada alsa önemli. Tabii ki burst atıyorsun adama. O burst'ü tahmin edemiyorlar zaten. O yüzden ölüyorlar genelde. Mesela bu wave'i tutacağız. Bunlar garip iş. Hoşuma gitmedi abi. Oo, sen onları kaçırıyorsan sen de bir fight atarız. Sen onları kaçırmayacaksın. Sen onları kaçırırsan bir hiçsin. Ama kale almıyorsun beni. Hiç laf dinlemiyorsun kardeşim. Buraya Kraken mi alsak ya? Ne diyorsunuz? Alayım ya. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sence genel durum olarak Yasuo mu daha güçlü, Yone mi? Yasuo daha yani komp, nasıl denir? Takımla oynanabilen bir çar. O yüzden iyi. Yoksa Yone de güçlü ama bir ve bir gibi Yone. Daha laning odaklı. Yasuo komboyla birleştirebiliyorsun. Şunu alayım lan. Olsun. Mesela Rell var, kombom var. Yone'de öyle bir şey yok. Yone biraz daha böyle pozisyonu kendin oluşturman gereken bir çar. Abartı burası ya. Benim X P'leri cukkaladı. Aa, ne haber? Yani bu arada fena bulmadım ben burayı. Devamı sıkıntı. Ben gidip kendi kulemi korumam lazım. En azından damage'ları falan aldık. Bu flash attı mı bilmiyorum ama. Flash atmadı değil mi kimse orada? Plaka verdik bu çocuğu, o sıkıntı. Bu gereksiz. Tamamıyla gereksiz. X P'mi çalma artık. Yok, adam inat etti, X P'min içinden geçmek istiyor. Gerçekten inanılmaz. Yok ya, Yasuo'nun takımla uyum daha fazla. Mantıken daha fazla zaten. Ulti atabiliyorsun abi. Engage atıyor biri. Malphite var, engage atıyor. Rell var, engage atıyor. Alistar var, engage atıyor. Sürekli bir char engage atıyor ve sen devam ettirebiliyorsun. Yone'de öyle bir ihtimalin hani hızlı yok. Tabii ki biri C C attığında ultin garanti tutturabilirsin. Ama Yasuo da direkt yanındasın adamın. Direkt dibindesin yani.
Yone de engage atıyor. Ben anlatamıyor mu? Yone engage atmıyor demedim ki zaten. Bu tartışılacak bir şey değil ki yani. Açık ve net. E küre atamadım. Aldım bir dur lan. Hemen geliyorsun. Aa, E niye atamadım adama? What the fuck? E'ye bastım. E menzilinde gibi de duruyordu. Anlamadım burayı. Abi şu lane'in içinden geçme artık. Gözünü seveyim ya. Adamla fight atayım diye lane'e vuruyorsun sürekli. İlla T P attıracağım mesela. Neyse iyi verdi bana. Hadi affettim. Affetmedim ya. Yok affetmedim kardeşim. Güzel. En azından kesti. Bu arada yani yenilmez Brand de korkutucudur ha. Öyle hafife alınacak bir çar değil. Gayet yeterli takas. Zaten fuşlamayacağım. Güzel. Hakkı onu geçmiş ama oraya vurmayacağız. Mikrofonun rengini maviye sabitleyebiliyor mu? Kulaklığı uyumlu olsun. Yok sabitleyemiyorum maalesef. Şöyle geçsem. Vallahi yapacak hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok. Alistar'dan kaçamıyorum. Alistar da buradan çıkmıyor niyeyse. Alistar burayı sevmiş. Mahvolmuş olsa hayatta kalabilirdin gibi. Oğlum mahvolmuş yani. Daha Kraken alacak param yok. Mahvolmuşu nasıl alayım? Oyun başındaki güçlüğümüzden eser yok bu arada. Adam ultiyi buraya atar. Ben de flash atarım. Sonra E Q E R atarım dedim. Hiç olmadı planladığımız gibi. Lane'e indiğim an net bir kişi geliyor. Bak lane'e gelmem yeterli. Şuradan adım attığım an bir kişi burada abi. Net. Ya Alistar burada ya Graves burada. Graves'in hadi burada olmasını anlıyorum. Tilt adam da. Oğlum Rell birebir de kesiyor lan. Yarı can attı. Baya baya yani. Direkt adım attığım gibi birisi var. Arabalarım da anasını kısım motora mı? Arabacıyım ben ya. Baba iyidir baba. Oğlum siz sapık mısınız lan? Graves niye hep burada ya? Adam bırakmıyor lan yakamızı. Baba. Baba. <laughs> <laughs> Ehliyetim var abi. Keser herhalde ya. Aha. Tık. Nice. Brand çok fed şu an. Aşırı fed. Genelde baba söyle. Oha! İyi bari. O niye ölmedi ya? O da flash mı attı acaba? İyi geceler dostum. Beleş kule hemen alırız. Bu ne? Mecbur burada fight attıkları için ben gidiyorum onu almaya. Kaçmasın diye. Bence winleriz bu fight. Çok standa kaldım. Arada kaldık bayağı. Oo, herkes arada kaldı ki. Bir de Brand neredeydi buradaki fight'ta? Hepsini kesebilir bu arada, ihtimali vardı, artık yok. Hepsini kesme ihtimali vardı. Kassadin inanılmaz free alıyor ama her yerde. Yani pozisyonda Alistar önde kalıyor. Graves yem oluyor. Kassadin gelip tık tık free'leri kapıp gidiyor. Olması gereken zaten de. Çok kill aldı yani. Her fight'ta yararlı çıkıyor adam. Aa, bunu net açıyorum. Net açıyorum bunu. Kassadin'i gördüm zaten. Ejder'e gitmek istiyorlar. Ben buradan open atarım oyunu. Diğer kuleye gitmeye gerek yok. Kassadin zaten defans atıyor oraya. Biz buraya şöyle bir arkadan... Yasuo'nun böyle bir kom- kombosu olduğunu biliyor muydunuz? Rift'i attığınızda duvara çarptırırsanız kendinizi bir de direkt ulti atabiliyorsunuz. Ama vurduğunuz gibi duvara çarpmanız lazım. Ulti oluyor o zaman. Bunu başka şeylerde de yapabiliyorsunuz bu arada. Eğer mesela ejderi siz havalandırıyorsanız, ejderi ilk hiti siz atıyorsanız hiti atıp geri çıkın. Buradaki havalanan herkese ulti atabiliyorsunuz. Gerçi o normalde de oluyor. Plant'te de aynısı var da ejder ve dragon'da sanırım normal. Yani vurma, sen vurmasan da oluyor. Ona emin olamadım şimdi. Bunda ama mesela buna tıklayıp flash atınca ulti atabiliyorsun. Ejder'de falan fark etmiyor diye biliyorum. Ejder direkt hoplattı mı pat direkt koyabiliyorsun kafasına. Alistar gene burada ya. E burayı salmayalım lan, oynayalım. Ben vermek istemiyorum. Uf. Oh. İyi, Allah'tan güvendiler. Yoksa yatacaktık aşağı.
Belki işine yarar W oradan falan. Bir şey olur yani. Çok iyi. Velek on beş lira günü. Abisini iki aydır izliyorum. Gazı geldim anama söylediler. Oğlum güzel bir şey <laughs> gelecek diye bekliyordum. <laughs> Buna yardıma gideyim mi? Yok, gerek yok gibi. O zaman tapa gideyim. Tapı yarmıyor mu biri? Yayın kaça kadar sürer? on ikiye kadar sürer. İki oyunda atarız muhtemelen. Yarın çok erken kalkacağım. on iki gibi kaçarım. Velek kırk lira gönder. Abi zaten gerçekten çok temiz adamsın. Eyvallah reisim. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Kesemem değil mi ya? Keserim lan. Abi hızı alması işte keseceğim de. Kefaret bozdu bizi. Git lan buradan. Direkt senin üstüne koşuyorum. İte it gibi davranacaksın. Oğlum çok hızlı ama bu herif ya. Bu ne oğlum? La az yavaş koş. La bu ne oğlum? Neden azalıyor bu şu an? Git lan aşağı. İt. Kaybol. Adam bir anda fişek gibi koşmaya başlıyor ya. V tam olarak ne için abi? V ile görüş alıyorum ki adamdan hit yemeyeyim. Bekliyor mu beklemiyor mu? Çünkü hit attığı takdirde o kesiyor beni. Görüş alıyorum ki adam hani ucunda mı bekliyor? Nerede bekliyor? Kaçtı mı? Onu fark etmek için. Ve küçük bir vision etkisi oluşturuyor. Oo lan Last Drake var. Montaj videosu ne zaman gelecek? Montaj, total montaj videosu mu? Uzun. O zor, klip toparlamadım hiç. Rell neden ulti atmadı? At ulti. At artık, ultiyi niye basmıyor? Aa, ulti atamadım. Bir tane ulti atsa kasetine falan basacağım direkt. Ama atmadı. Vlog dört ne zaman peki? Aa, onu bilmiyorum işte. O olabilir. Jax'in W'su de falan hitim mi birleşti? Oğlum nasıl bir damage'tı lan? Bayağı fazla vurdu. Bunu da alak ya. Beldeka Try elli, elli lira göndermiş. Abi seviliyorsun. Teşekkür ederim abi. Kesene bereket. Sağ olasın. Kule gene bizde harika.
elli goldu alamadım ama olsun. Seni gizleyip gaza geldim, şimdi feedliyorum. Yapma öyle şeyler. Veri yapıyorsan da benim ismimi verme. <laughs> Oo. Bu ne lan? Herkes milyon milyon. Ben de alsaymışım keşke. Hiçbir farm aldırmayacak bize bu arada. Nasıl wave alacağız bilmiyorum. Kalkanla başlamak burayı daha iyi. Gerçi kılıçla da başlanabilir. Çünkü takas atmayacağız zaten. Kılıç başlıyorum ben. Ben oraya gitmem. Benim lane'i tutmam lazım. O, o, o şeye vision atmazsam buraya yandık. Direkt yanıyoruz yani. Buraya gidip benim vision'ı direkt pat diye koymam lazım. Ki Warwick nerede göreyim. Bilerek şuraya koyacağım. Buradan geçerken de göreyim. Yazı daha iyi ya. Levo'da fotoğraf var mı? Mesela bak böyle. Ne haber? Şekil A. Şimdi böyle olduğunda adamla koridor oynayabiliyorum. Mesela X P al-, öncekiler X P aldırmıyor diğer Warwick'ler. Onlar sıkıntı baya. Bu mesela mükemmel takas. Şimdi bu Vision'ın amacı bu zaten. Yani koridoru oynayabilmek. İmkansız matchup'ta T P ile misyon alınca eşit itemde yöne üstün kalıyor. Abim rakipte de T P var. Kim üstün kalacak? Nasıl yapacağız onu? Bayağı güzel takas bu arada bizim için. Zaten ayağı çabuk almamızın en büyük nedeni lane'de kalmak. Bir de adama karşı oynayabilmek. Ondan dolayı sıkıntı yok. Bu da güzel. Bak tek bir vision koridorda ne kadar fark ediyor. Bir susla. Kes işte adamı. Mis gibi bıraktım adamın canını. Oo, onu yapma işte. Adam ghost basarsa sıkıntı gibi. Bu nasıl bir flash? Güzel. Şimdi anladınız mı Warwick matchup'ında neden buraya gelip totem attığımı? Çünkü bu totemi atmazsam adam şu çalıda bekliyor. Ben burada giremiyorum ve bir level farmların hiçbirini alamıyorum. Mesela bu matchup'ta şu an direkt bota gitmemiz lazım. Ee, bunu sakın almayın. Alırsanız direkt matchup gene bitiyor. Çünkü botu almam lazım ki adamdan kaçabileyim. Bir kite'lama şansım olsun. Şu an red buff'ım var ya. Bu adamı kesme şansımız var. Letalim olsa tabii çok daha rahat keserdik ama bu durumda letali alamıyoruz. Bak adamı hep kite'laya kite'laya. Bak hep kite'laya kite'laya. Hiçbir şekilde düz fight atamam. Bak hiçbir şekilde. O yüzden ne yapıyorum? Hep kite'lıyorum. Bak hep ucunda.
Bu sıkıntı bayağı. Bu bayağı sıkıntı. Oğlum Q'su bu kadar atlıyor mu ya? Adamın şekle bak. Neyse. Bu benim hatam. Q'sunun bu kadar gideceğini düşünmüyordum. Yani adamı orada kayıtlarım, E atar kaçarım diye düşünüyordum. Direkt flash koymamız gerekiyormuş. Olsun, bunu da biz öğrendik. Adam da öldü ama ben wave kaybettim. Yani baksana on dört C S. Neyse, en azından Canon Man'ın o da kaybetti diyelim. Ben de kaybettim. En azından X P'sini <laughs> aldık. O da olsun. Ay hayvan herif, o nasıl bir koşu lan? Abi adamın rahatlığa bakar mısın ya? Tutturursam keserim bu arada. Ama o şimdi bizi kesecek gibi. <laughs> Evet, mecburen. Ne olsun, denedik diyelim. <laughs> Gitme bro, gitme, sen de öleceksin. Aa! Oğlum gene ölmedi, hayvan herife bak. Oğlum bu niye? Bu neden hızlı koşuyor? Var mı fikri olan? Mecbur. Belki dedim sapıktır ama. Oğlum bunu kesmemiz lazım ama ya. Adamın lifesteal'e bak. Bak bak. Görüyor musun lifesteal'i? Base de atmıyor herif. Ben gene soruyorum, bu nereden alıyor bunu? Sürekli aşağı tarafa baktığı için mi? Bana doğru da koşuyor ama. Tamam, burayı tutup base atarım o zaman. Tamam, iyi bari. Çok sıkıntı fight bu arada, korkuyorum. Çok korkutucu herif ya. Abi inanılmaz güçlü laning. Mükemmel bir laning'i var çarın. Bir tane hata yapıyorsun, net ölüyorsun. Vallahi ben uyarımı yaptım. <laughs> Sapık herifi gördünüz mü? Adam mide uçtu. Bildiğin uçtu yani. Direkt uçtu. Burayı oynarız gibi ya. Catch me. Bayağı iyi oldu bu. Bir şimdi base teleport atalım. Aa, Yasuo ile beni kapıştırıyorlar. Daha iyi bizim için aslında.
E bunu oyalayalım. Eko gelmiyor mu zaten? Abi minyon ölme işte. Attık flash'ı. Öldürme babacığım bizim minyonu ya. Online de ölmüş. Çok ezdi herhalde. yüz elli abone olunca ne yapacaksın ya da kırk K takipçi olunca. Öyle hedef koymuştum değil mi ben? Altta hedef gözüküyor sanırım. Bu adamı kesme şansımız sıfır. Ama şuraya gene bir şey atayım. Ne olur ne olmaz. Bizim çocuk ölmesin. Böyle bir dünya var mı lan? Ciddili böyle bir dünya var ha. <laughs> Yokmuş. Warwick oynayanların peki biraz I Q'su az diyebilir miyiz? Ucundan ama. Biz de oynuyoruz. Oğlum O T P değilsin ama sen. Yani O T P olanlar için diyorum. Raşit abi de O T P değil. Warwick oynamayı seviyor sadece. Bu adam dört buçuk milyon Warwick oynamış. Yani bunu Raşit abiyle kıyaslayamazsın. dört buçuk milyonla nasıl kıyaslayacaksın? Bizim mahvolmuşa ihtiyacımız var ama buraya pushlamaya çok korkuyorum. Warwick bir anda har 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 diye gelecek kafamıza çünkü. Bir de daha demin ultisini atıyordu. Şeyini gördüm ama cooldown'da mı bilmiyorum. O çok büyük sıkıntı bizim için. Adamın verdiği heal'a kalkana bak ya. Son anda bir tane daha heal geldi bu arada. Ölüyordu ha. Bu ne kanka? Bu kadar istemeyin beni ya. Da ne yapacağım ki başka? En iyi, en iyi ultiyi öyle atardın herhalde. Oğlum adamın rahatlığa bakar mısın ya? La böyle bir gameplay olabilir mi? Hangi çarda böyle oynuyorsunuz? Gördünüz mü? Peş peşe direkt şey alıyor. Teleport geldi herhalde bu sefer. Adam niye hiç teleport atmıyor bu arada? Onu merak ediyorum. Ne güzel. Ama anasının nikahı kanka o ne? Aykol Q'yu kaçırdı bu sefer. Oğlum ben adamın Q'sunu bekledim. Ondan sonra Q attım. Adam onu bile takip etti. What? Ucuna kadar beklettim yani adam atamasın diye.
Belki flash'ı vardır. Beklettim de yok gibi. Warwick birazdan hatur hutur koşacak. Hemen kaçıyoruz. Anca ikili gücünüz yeter zaten. Neyse Xerath'ın ultisi var diyelim. Buraya bakmam lazım. Bunun Q'sunu baitler miyiz? Buna? Aa, hiç ulti atmadı lan. Korktum ölmeyecek diye. Gene iyi bence. Ama Melşat'tan verdik ya. Oh. <laughs> Bir an çok korktum. V V niye ektim? Bana dedi yayıncını söyle ormancısına yardım almasına erkek gibi savaşalım. Oğlum Warwick oynuyor lan. Dalga mı geçiyorsun? Samimi mi söylüyor? Bunu dedi mi gerçekten? Aklının içindeyim kardeşim. O çarı kaç milyon oynadık. Bırak da bu kadarı bilelim. Abi niye parmak attın? Atmayalım mı abi?